İzlediğiniz için teşekkürler şimdiden. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bakın üç yüz, dört yüz, beş yüz kişi falan izlemiş diğer videoları. Bir gören bir beğensin ya, bir abone olsun ya.
Arkadaşlar selam, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda altı yıldız R üç Kara Kedi ile oynuyoruz. İsterseniz daha fazla uzatmadan geçelim. Kara Kedi'nin şimdi şampiyon bilgilerine gireceğim ve sizlere okuyacağım arkadaşlar. Nedir ne değildir hep beraber göreceğiz edeceğiz. Ee, özelliklerine girersek bakıyoruz şu an kritik puanımız beş yüz yetmiş iki, kritik hasar puanımız dokuz yüz doksan iki. Bir dakika, yüzdelik oranından bakalım. yüzde yirmi iki kritik hasar, hasarımız var. Hasar puanımız yüzde iki yüz. Yani kritik hasar attığınız zaman yüzde iki yüz vuruyorsunuz. Yüksek bir rakam. Zırh delmesi, blok delmesi, kritik direncimiz yüzde sıfır. Zırh puanımız yüzde on dokuz ve blok becerimiz yüzde altmış beş. Blok becerisinin yüzde altmış beş olması demek alınan hasarı yüzde altmış beş azaltıyor bloktayken. Yani bu gerçekten güzel bir stat. Ondan sonra aşağı inelim. Başka burada bir şeyimiz yokmuş arkadaşlar. E, sinerji bonuslarına gelelim. Sinerji bonuslarını görüyorsunuz. Okumama gerek yok. E, siz seçersiniz, siz okursunuz. Eğer böyle bir takım yapmak isterseniz Mangog'la güzel gidebilir. E, ondan sonra Sabri ile fazla önermiyorum. Yani Sabri'nin savun saldırısını fazla sevmiyorum. Aşağıdan da bir akrep var. Ondan sonra ahtapot var. Bir Kingpin ve savunma da iyi. E, hemen gelelim arkadaşlar süper yeteneğimiz. yüz yirmi sekiz süper yeteneğimiz var. E, dokuz canlı pasifimiz Kara Kedi vurulduğu zaman kombosunu yitirmesine engel olan dokuz adet pasif kombo kalkanına sahip olarak maceraya başlar. Bu setler dövüşten dövüşe kalıcıdır. Bu combo kalkanları her seferinde birer birer azalır ve Kara Kedi vurulduktan sonra üç saniye boyunca dayanır. Söz konusu combo kalkanları ayrıca bu şampiyon bu yeteneği kullanarak kaçış yaptıktan sonra da geçersiz kılmaya başlar, kalmaya başlar. Kara Kedi atılma sırasında vurduğu, vurulduğu takdirde üzerinde yüklü bir combo kalkanı etkisine karşılık bir saniye boyunca pasif kaçış kazandırır. Yani açıkçası şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kara kedinize kopyaya gerek yok. Normal saldırıda oynuyorsanız. Ha tabii ki de e, kaçış özelliği olabilir, e, savunmada kullanmak istiyorsanız gerekli çünkü gördüğünüz gibi kaçış özelliği veriyor. Yatakla, e, yeteneklerimiz Kara Kedi'nin kritik darbeleri yedi saniye boyunca altı yüz elli yedi birim doğrudan hasar veren kanama zayıflatıcısı uygular. Kart viziti görüyorsunuz, çok fazla, yani çok fazla detay var. Okumayacağım. Soygun. Bakın görüyorsunuz, ben geçiyorum buraları, siz okursunuz. Kötü şans aurası daha çok fazla var. Özel saldırı biri, özel saldırı ikisi ve özel saldırı üçü. Özel saldırılarını okuyalım. Aktifleştirme sonrası eğer Kara Kedi kart vizite sahip değilse en fazla üç zayıflatıcı temizler. Eğer bu şekilde hiçbir zayıflatıcı temizlenmezse kendisine on üç saniye süre, süreyle bir adet pasif arınma edinir. Bu arınma seti Kara Kedi'ye uygulanacak olan sıradaki zayıflatıcıyı anında temizlemek üzere kendi kendine tükenir. Eğer Kara Kedi kartvizite sahip değilse bu saldırının gerçekleştirmesi sonucu kartvizit yeniden rakip üzerine yerleştirir ve soygun süresini dokuz saniye uzatır.
Özel saldırı ikimiz bu saldırı sırasında Kara Kedi'nin kritik puanı her iki şampiyonun kamu sayaçlarında gösterilen her darbeye karşılık yirmi bir virgül yetmiş iki birim artar. Ondan sonra bin yedi yüz yetmiş bir kritik hasar veren kanama seti uyguluyormuş L ikimiz. Özel saldırı üçümüz rakibin daha saldırgan olmasına yol açacak ve onun saldırı yetenek isabetini yüzde altmış azaltacak biçimde onu on üç saniye boyunca bir adet depolanmayan kızdırma zayıflatıcısına maruz bırakırsın. Eğer halen aktif haldeyse soygun zamanlayıcısını yenilersin. Yani karşının saldırı gücünü, yani düz kaba mantık düşünürsek saldırı gücünü düşürüyorsunuz. L üç atmasanız da olur aslında ama yüksek damage çıkarmak isterseniz veya üzerinize full saldırmasını isterseniz kullanabilirsiniz. Hemen girelim. Ee, ne dezavantajımız var ne avantajımız var. Ondan dolayı direkt düz mantık otuz beş bin canımız var. yüz yirmi kopyada üç bin beş yüz seksen gücümüz. Yeteneklerini de görüyorsunuz ve giriş yapalım. Kara kedinin, kara kediyle oynamasını çok seviyorum. Çünkü çok böyle atraksiyonlu, çok böyle hareketli bir karakter. Hemen ağır blokla, ağır saldırıyla başlayalım arkadaşlar. dört adet kanamamızı bıraktık. altı yaptık, bakın yedi. yüz elli yüz elli veriyoruz. Zayıflık zayıflatıcısını bıraktık. Ee, biz de darbemizi yedik. Şu an dokunmatikte bir sıkıntı yaşıyorum. Ondan dolayı oynayamıyorum. Direkt L iki ile başlayacağım arkadaşlar. Hatta L ikiye L, L üçe kadar biriktirip ondan sonra L ikiye atacağım. Kış askerimiz bana saldırmaya cesaret ederse ben de kendisine tam olarak saldıracağım. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şu kanamaya, şu arkada yiyen hasara bakar mısınız? Hemen yukarıda gördüğünüz gibi zalimlik açtık. Hemen L birimizi de attık. Arınma da açtık. Şu arkada vurduğumuz kanamaya bakın. Hemen düz vuruşlarla beraber kanama bırakıyorsunuz zaten. Ee, daha yeni bırakmıştık ama evet bakın gördüğünüz gibi düz vuruşlarla beraber kanama bırakıyoruz kendi üzerine. Hemen bundan sonra ağır saldırı atacağım. Bir dakika blok ağır saldırı yapalım. Eğer kendisi izin verirse ağır saldırı yapacağım. Evet, ağır saldırı yaptık. Ve üzerine zayıflat-, zayıflatıcı attık. Şu an kanama verdik. Üzerine bir de L iki atalım. Bir dakika, hemen kanamasını bıraktıktan sonra L iki atalım. Şu arkada seken hasara bakın. Kritik puan. Ee, yüz yirmi sekiz darbe yapmışız. L üçüne kadar getirmişiz. Ardından hemen L bir atarım. Sonra L üçüne kadar biriktirelim arkadaşlar. Bir dakika. Combo kalkanımız var zaten. Bakın sekiz combo kalkanımız olduğu için kombomuz da gitmiyor. Ondan dolayıymış zaten bu kadar kombonun birikmesi. Hemen L ikisini kullandırdık. El beceri, el beceri satıp devam ettik.
L bir, ah L birde kullandı ama combo kalkanı gitmiyor. O yönden iyi. yüz elli yüz altmış darbe yaptık. Kullan kanka L birine. Çok iyi. Biraz geç dövüyoruz bu kadar. Yani çok yavaş vuruyoruz. Çünkü e, kritik darbe atma oranı düşük olduğu için az kritik atıyoruz. Hemen burada altı tane kanama biriktirdik. Ve L üçünü çakalım. yüzde yirmi hasar yaptık. Nasıl kaçıyor bak. E, şimdi üzerine kızdırma yükü vereceğimiz için full artı full bize saldıracak. yüzde altmış oranla da saldırı gücünü düşürmüş olduk. Bakın hemen saldırdı. El becerisini de atalım. Bakın kışkırtma gibi biz bak hemen direkt L birlerini atıyor. Zaten bize vurduğu zaman da yüzde altmış gücünü düşürdüğümüz için of kanama da bırakıyor üzerimize. yüz doksan darbe oldu. yüz doksan beş darbe. Hemen el becerimiz, el becerimizi de attık. Devam ediyoruz. Ağır, ağır saldırı atacağım. Oradan sonra L üçe kadar biriktirip L iki atacağım kendisine. Tekrardan el becerisi. L ikimizi de attık. Şu, şu damage'e bak. Şu damage'in güzelliğine bak. Şunun tadını bilen bir beğensin ya. Ardından L birimizi de atalım. Ve artık yavaş yavaş kış askerimizin de sonuna gelelim. iki yüz altmış darbe olacak. iki yüz altmış dört darbeyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kış askerini tekledik. iki yüz altmış beş darbeyle kış askerini tekledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha farklı videolarda görüşmek üzere.